Evet değerli arkadaşlar, yoklamayı alalım Emre Bey.
Şener Söğüt, Selahattin Kabadayıoğlu, Mete Bilgin, Murat Gülbiçim, Faruk Tenli, İbrahim Çırpan, Sinan Barış Kaya, Yusuf Eryersoy, Mehmet Şahin Ergün, Ayşe Hacet Aşar, Doğan Orak, Recep Akova, Cengiz Öztürk, Mehmet Sayım, Kadir Alçık, Ömer Semih Yurt, Reşat Sarı, Tunahan Berber, Engin Taşdemir, Eren Kır, Erkan Uygun, Sevgi Yaman, Yelda Apişkin, Ertan Peker, Ahmet Topuz, Muzaffer Sayıcı, Volkan Özmen, Eyüp Öztürk, Ender Oğuz, Enver Okan, Fevzi Canbaz, Arif Ersoy.
Evet, çoğunluğumuz var. Toplantıyı açıyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşları ve deprem şehitlerimiz için sizleri saygı duruşuna davet ediyorum. Ruhları şad olsun. Evet, kıymetli meclis üyelerimiz, çalışma arkadaşlarımız, misafirler, her birinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii bugün 6 Şubat Maraş, Kahramanmaraş merkezli depremin yıl dönümü. Biliyorsunuz bundan bir yıl önce Maraş'ta yaşanan depremde 53 binin üzerinde vatandaşımız hayatını kaybetti. Deprem şehidi oldu. Mekanları cennet olsun. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Üzerinden bir yıl geçmesine rağmen acıları unutmadık, yaşadıklarımızı unutmadık. Tabii özellikle biz de Körfez olarak aslında ülke, millet el ele, birlik, beraberlik içerisinde oradaki yaraları sarmak için hep beraber seferber olduk. Körfez'den de bu manada çok büyük bir yardım, dayanışma anlamında destek gördük ve bu destekleri orada biliyorsunuz sizlerle birlikte oradaki vatandaşlarımıza ulaştırmaya çalıştık. Oradaki vatandaşlarımızın yaralarını sarmaya çalıştık. Ve o gün bugündür devletimiz orada vatandaşlarımızın barınma, gıda, giyim ihtiyaçlarını karşılama noktasında seferberlik adeta ilan edildi. Devletimiz bütün imkanlarıyla şu an deprem bölgesinde 11 şehrimizde yaraları sarmaya, kalıcı konutlarının imalatını yaparak vatandaşlara evlerini teslim etmeye devam ediyor.
Duamız, temennimiz bir daha böyle felaketlerin yaşanmaması, acıların yaşanmaması ve ülkemizi, şehirlerimizi depremlere, afetlere dayanıklı, dirençli şehirler haline getirmek. Zaten önümüzdeki süreçte de hemen hemen bütün yerel yönetimler olarak, devlet olarak, hükümet olarak bu anlamda önemli adımlar da atılmakta, atılıyor. İnşallah bu yaraları hep birlikte sararak bu tür afetlere daha hazırlıklı hale gelmek için el birliğiyle gayret gösteririz. Ben bir kez daha depremde hayatını kaybeden tüm deprem şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Yine 99 depreminde de hayatını kaybeden tüm deprem şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Bugün Miraç Kandili, aynı zamanda da İslam aleminin, ülkemizin, milletimiz kandilini kutluyorum. Sizlerin Miraç Kandilini kutluyorum. Değerli meclis üyelerimiz, bugün Yukarı Ereke Mahalle Muhtarımızın annesinin cenazesi var ikindi namazında. İnşallah biraz da meclisimizi erken tamamlayabilirsek cenazeye de hep beraber katılmış oluruz. Muhtarımıza da annesine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yusuf Öner'in. Tabii artık dönemin de son meclisleri bunlar. İnşallah bu Şubat, bir de Mart ayında yine mevcut meclis grubumuzla bir toplantı daha yapacağız. Tabii önümüzdeki meclis daha da böyle yoğun bir sürece girmiş olacağız. Son aya girmiş olacağız seçim öncesi. Ben öncelikle tabii 5 yıl boyunca gerek meclis grubumuz olarak, gerek çalışma arkadaşlarımız olarak el birliğiyle ilçemize, şehrimize, memleketimize imkanlarımız ölçüsünde hizmet ve projeleri birlikte kazandırdık. Aslında zat-ı halinde baktığınızda meclis üyelerimiz olsun, işte siyasi partilerin temsilcileri olsun, 5 yıl içerisinde herkes Körfez'deki sorunları, sıkıntıları çözüme kavuşturmak adına burada görev yaptık, birlikte yaptık. Zaman zaman tansiyon yükseldi belki ama bu şehir adına tansiyon yükseldi, ilçe adına tansiyon yükseldi. Görüş farklılıkları, bakış açılarının değişikliği vesaire ister istemez zaman zaman bu tür durumları özellikle meclislerde yaşıyoruz. Ben özellikle tabii mecliste bu durumları yaşamamak için elimden geldiği kadar gayret göstermeye çalıştım. Ama insanız, hatamız olmuş olabilir, kusurumuz olmuş olabilir. Ben haklarınızı helal etmenizi istiyorum bu manada. Varsa bizim sizin üzerinizde bir hakkımız, helal olsun. <laughs> Söyleriz, söyleriz Fevzi abi. Ama onun dışında genel itibarıyla meclis kararlarımızın birçoğunu oy birliğiyle aldık. Birlikte ilçemize, şehrimize önemli hizmetlerin, projelerin kazandırılmasında birlikte karar verdik. Ve ben bu manada da tüm meclis üyelerimize, tüm parti mensubu üyelerimize, bağımsız üyelerimize, partili üyelerimize, her birinize teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Hepiniz vatan, millet sevdalısı olarak ilçemize daha güzel projelerin, hizmetlerin kazandırılması için çalıştınız. Hepinizden Allah razı olsun. Yine belediye çalışanlarımız tabii bu hizmetlerin gerçekleştirilmesinde önemli bir paya sahip. Vatandaşlar, çalışanlarımıza da bu manada teşekkür ediyoruz. İşte başkan yardımcılarımızdan müdürlerimize, müdürlerimizden idarecilere ve tüm belediye çalışanlarımıza her birine özellikle fedakarca gayret göstererek çalıştıkları için de teşekkür ediyorum. Tabii bir teşekkürü de Körfezlilere yapalım. Bizim özellikle ilçemize, şehrimize kazandırdığımız projelerde Körfezlilerin de önerileri, destekleri, katkıları önemli ölçüde oldu. Tüm Körfez halkına da buradan bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz. Belki önümüzdeki meclis hani programların yoğunluğundan olmayabiliriz veya olabilirsek de yine birlikte duygularımızı, düşüncelerimizi de aktarmış oluruz. Yeni dönemin şimdiden ilçemize, şehrimize, ülkemize, 31 Mart seçimlerinin şimdiden ilçemize, şehrimize, ülkemize de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu açılış konuşmasından sonra gündeme geçmek istiyorum. Öncelikle tutanak özetini oylatalım. İkinci maddemiz 02.01.2024 tarihli tutanak özetini sizlere gönderdik. Tutanak özetinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, üçüncü Madde.
Herkese merhabalar. Ben de herkese hayırlı kandiller diliyorum. Başkanım böyle veda konuşması gibi yapınca bir değişik geldi şimdi. Bir koskoca 5 yılı evet geride bıraktık. Ben de hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün herhalde <laughs> biraz veda gibi oldu. Başkanımıza da tüm meclislerimize de ben de çok teşekkür ediyorum. Kendi adıma da herkesin çalışması için. Üçüncü maddemiz Belediyemiz Yazı İşleri Müdürlüğü, Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü ile İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'ne ait 2024 yılı tarifelerinde revizyon yapılması ile ilgili Plan ve Bütçe Komisyonu raporu.
Evet, buna zannediyorum komisyon görüştü.
Görüştük.
Oy birliği ise direkt oylatalım. Evet, üçüncü maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Dördüncü madde, zabıta personeli fazla çalışma ücretlerinin tespiti.
Değerli arkadaşlar, bu fazla çalışma mesaisi her yıl yayınlanan genelgeyle belirleniyor. Biz de genelgeye uygun hale getirdik. Bunu da dilerseniz direkt oylatıyorum. Dördüncü maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
5. Memur boş kadro değişikliği.
Burada da yine rutin herhalde bir sağlık teknikeri kadromuzu sağlık teknisyeni mi yapıyoruz ya da tersi mi? Teknikeri teknisyen yapıyoruz. Beşinci maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Altıncı madde, belediyemiz
6 ve 7. maddeler direkt yine Büyükşehir'in plan notlarıyla ilgili verdiği karara itiraz ediyoruz. İkinci kez herhalde itiraz ediyoruz. Bunu komisyona havale edeceğiz zaten. Değil mi? İmar Komisyonu. 6 ve 7 numaralı gündem maddelerimizin İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 8 dilek temenniler, buyurun. Buyur Ender Bey.
Başkanım, kıymetli meclis üyelerimiz, değerli belediye personelimiz ve kıymetli izleyicilerimiz. Öncelikle hepinizin kandilini kutluyorum. Hayırları vesile olmasını diliyorum. Aynı şekilde 6 Şubat yüzyılın afeti depremin üzerinden bir yıl geçti. Depremde hayatını kaybeden tüm yurttaşlarımıza tekrar Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Muhtarımızın da başı sağ olsun, teyzemizin mekan cennet olsun. Evet, 5 sene boyunca burada hep beraber çalışmalar yaptık. Yaptığımız çalışmaların ana temeli Körfez ilçemiz ve kıymetli Körfez halkımız içindi. Gerginlikler de olmuştur, olabilir, insanız. Ama bunları da burada bitirip yolumuza devam ettik. Sonuçta bu kentin insanlarıyız.
Eyvallah.
Şunu da eklemek istiyorum Sayın Başkan. Evet, seçim sattığına giriyoruz. Yine bir seçim sattığına. Siz de tekrar adaysınız kendi siyasi partinizden. Birçok da Körfez'de iyi bir seçim düzeni olacak. Birçok siyasi partinin adayları var. Bizim de kendi adayımız var. Herkes iddialı bir şekilde seçime girecek. Herkesin buradaki amacı Körfez halkına adaleti işin merkezine koyan, liyakatı esas alan, eşitlik ilkesini önemseyen, Körfez'in hakkını Körfezli'ye teslim eden bir anlayışı, bir yapıyı biz buraya ortaya koymaya çalışacağız. Sizlerden istirhamım seçimde adil bir seçim olmasını ciddi anlamda diliyorum. Yani belediyenin kaynaklarıyla bir seçim çalışması yapılmamasını, herkesin kendi seçim çalışması yapılmasını. Çünkü bir imkanlar doğrultusunda farklı bir yolda yürüyoruz. Siz de biliyorsunuz. Bu hassasiyeti göstereceğinizden de eminiz. Bununla ilgili tekrar söylemek isterim. Teşekkür ederim.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Ne demek bu hassasiyeti yani sonuna kadar göstermeye çalışacağız. Tabii ki siyasi çalışmalar bir taraftan yürürken belediye çalışmalarını da yine aksatmadan yürütmeye da gayret göstereceğiz. İnşallah güzel bir seçim süreci yaşarız. Sinan Bey.
Ses geliyor mu? Evet, kıymetli başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, çok kıymetli Haziran. Ben de hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Kandilimiz mübarek olsun. Yine depremin yıl dönümü nedeniyle tüm deprem şehitlerimizi de rahmetle anıyorum. Rabbim bu ve benzeri afetlerden ülkemizi, milletimizi korusun. Bildiğimiz üzere partimiz çerçevesinde bir adaylık süreci gerçekleşti. Çok kıymetli aday adayı arkadaşlarım vardı. Başkanıma bu hizmet nasip oldu. Tekrar başkanımı tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Rabbim çıktığı yolda muvaffak eylesin. Tabii ki burada geçen süreç içerisinde acı tatlı bir takım hadiseleri hem milletçe hem burada yaşadık. Ben de herkese öncelikle helallik istiyorum. Benden yana da bir hakkımız geçtiyse helal olsun. Hepinizi tekrar sevgi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Bu arada Kadir arkadaşımız bir rahatsızlık geçirdi.
Evet, evet.
Şu andaki durumu da iyi. Ona da acil şifalar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Evet.
Sağ olun.
Sinan Bey hatırlattı. Ben de Kadir kardeşimiz bir ufak bir rahatsızlık geçirdi. Kendisinin durumu gayet iyi. Biz de kendisine şifalar diliyoruz. Sevgi Hanım buyur.
Başkanım, sizin nezdinizde tüm meclis üyelerini sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yine 11 ilimizi etkileyen 6 Şubat Kahramanmaraş depreminde hayatını kaybeden canların Allah'tan rahmet diliyorum. Yine tüm İslam aleminin ve Körfez halkının Miraç Kandili'ni kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Meclis üyeniz Kadir Bey'e Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu adına geçirmiş olduğu rahatsızlıktan ötürü geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yine Hereke muhtarlarından Yusuf Bey annesini kaybetmiş. Kendisine de başsağlığı diliyoruz. Bunun için söz almak istedim. Bunun dışında başka bir şey yok. Veda konuşmamızı bir sonraki meclise saklıyorum.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Eyüp abiye verelim. Buyur Eyüp abi.
Sayın Başkanım, değerli meclis, değerli konuklar ve basın, saygıyla selamlarımı sunarım. Miraç Kandili yurdumuzda, Türk ve İslam yurtlarında, mazlum yurtlarında, insanlık alemine kutlu olsun, hayırlara, güzelliklere vesile olsun inşallah. 6 Şubat depremlerinin sene-i devriyesinde hayatlarını kaybetmiş vatandaşlarımıza, yine 2 gün önce Gaziantep'te helikopter kazası sonucu şehit düşen polislerimize Allah'tan rahmetler diliyor. Halen tedavileri devam eden depremzedelerimize şifalar temenni ediyorum. Meclis üyemiz Kadir Alçık Bey'e geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Deprem gerçekliği sebebiyle önümüzdeki 31 Mart yerel seçimlerinde iktidar muhalefet bütün siyasi partilerimizin en önemli iki önceliğinden biri sağlam, güvenli bina, mesken ve yapılarıyla sağlıklı yaşam alanları, sağlıklı konutlar olması görülmektedir. Belli güç odaklarının elinde algı yöntemleriyle olaylar perdelenip karartma uygulanmakta ve gerçekler ters yüz edilmektedir. Dünyanın gözü önünde Gazze'deki katliam devam etmektedir. Büyük devletlerin güdümündeki uluslararası kuruluşlar insanlığa güven vermemektedir. Bu sebeple 21. asırda devletler ve milletler mücadele ve yarışında devletimizin, milletimizin hak ettiği yere 2053-2071 hedefleriyle birlikte ulaşacağınıza inancımız tamdır. 21. asır Türk ve Türkiye asrı olacaktır inşallah. Her bir insanımızın kıymetli olduğu düşüncesiyle önümüzdeki seçim döneminin büyük bir olgunluk içerisinde geçmesini, birlik beraberlik içerisinde geçmesini temenni ediyor. İlçemizde, ilimizde, yurdumuzda hayırlara, güzelliklere vesile olmasını temenni ediyorum. Ayrıca Sayın Başkanım, sizlerin de tekrar Belediye başkan adaylığınızı ve diğer siyasi partilerimizin adaylarına başarılar diliyorum, arz ederim. Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ediyorum Eyüp abi. Murat Bey.
Sayın Başkanım, sizleri ve kıymetli Hazirun'u, meclis üyesi arkadaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Kandilimiz mübarek olsun. Deprem şehitlerimizi ve tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Bölgeye yapılan yardımlar ve yerinde yapılan hizmetlerle ilgili de Körfez Belediye'mize ve personelimize tekrar teşekkür ediyoruz. Kadir kardeşimize de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sayın Başkanım, AK Parti grubumuz adına adaylığınızın hayırlı olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz. Gelecek 5 yılda da geçtiğimiz 5 yılda olduğu gibi daha da güzel hizmetlere hep birlikte Cumhur İttifakı olarak imza atacağımıza şüphemiz yok. Adaylığınızın başta Körfez ilçemize ve sizlere de tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun.
Evet, teşekkür ediyorum. Başka var mı söz almak isteyen? Evet, çok teşekkür ediyorum. Zaten cenazemiz vardı, isabet de oldu. Bir sonraki izinlileri önce şey yapalım.
İzinliler Yusuf Eryarsoy, Mehmet Şahin Ergün, Recep Akova, Kadir Alçık, Reşat Sarı, Engin Taşdemir, Eren Kır, Erkan Uygun, Ertan Peker, Muzaffer Sayıcı, Volkan Özmen.
İsmi okunan arkadaşların izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir sonraki meclis toplantımız 5 Mart Salı günü yine meclis toplantımızda yapılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.